Elif, gurbet gelini olduğun için biraz duygusallaşmıştın. Süreç nasıl gelişti çok merak ediyoruz. Şimdi bizi hikayenin en başına götür lütfen.
Tabii anlatayım hanımlar. Ee, bizim hikayemiz iki bin on yedi senesinde başladı aslında. Ee, biz sosyal medyadan tanıştık ama birkaç ay konuştuk, daha sonrasında ayrıldık. Ee, ama arada kendi sosyal medyadan işte yazıyordu, e, mesaj atıyordu, ekliyordu, çıkartıyordu falan. Uzun bir süre görüşmedik. Ee, sen iki bin yirmi iki senesinde Ee, tekrardan bana bir mesaj attı. İşte sürekli diyordu ben seninle evleneceğim ama ciddi ilişkiye hazır değilim gibisinden benimle konuşuyordu. Ben de umursamıyordum, şeyde ex'ten next olmaz hani kafasındaydım ben. Ama sürekli böyle bana işte seni alacağım, seni alacağım görürsün gibisinde konuştuğu için e, bir gün gene bana mesaj attı. İşte biz evleneceğiz ama ne zaman, biz evleneceğiz ama ne zaman diye. Bize bir şans vermek istemez misin diye bir e, mesaj attı. Ben de bu kadar çabasının e, merak ettim açıkçası. Dedim tamam bir deneyelim, bir kere daha konuşalım, e, görüşelim dedim. O gün bugündür görüşüyoruz. Bu şekilde ilerledi ilişkimiz. Uzak mesafe ilişkisi yaşadık biz. E, ben Kayseri'deydim, e, kendisi İstanbul'daydı. O şekilde.
Kaç yıl sevgili kaldınız? Sevgililik süreciniz toplamda ne kadar sürdü?
E, iki bin on yediden hariç iki bin yirmi iki, yirmi yedi Nisan iki bin yirmi ikide yeniden sevgili olduk. altı ay sonra ben e, evlenme teklifi aldım hanımlar. Ee,
Nasıldı? Bize biraz anlatır mısın?
tabii Sapanca'ya gittik. Bungalov ev kiralamıştı. Çok güzel bir şekilde organizasyon tutmuş. O şekilde havuz başında bana e, evlenme teklifi etti. E, çok güzeldi, çok duyguluydu. Hangi güne dönmek istersin de, derseniz bana e, kesinlikle evlenme teklifi anıma e, evet var.
Resimleri var mı?
Evet, iki, iki bin yirmi iki e, de aldım ben evlenme teklifimi.
Çok güzel olmuş.
Hatta kendisinin doğum günüydü o gün.
Video kaydının olması da çok güzel ya ve profesyonel bir kayıt olmuş. Yani bu hatırayı bu kadar kaliteli ve güzel bir şekilde saklamak gerçekten çok güzel.
Evet, kendisi benim ne kadar bu işlerde önem verdiğimi biliyor açıkçası. E, romantiktir de. Çok güzel bir evlenme teklifi oldu. Hafızalara kazınan bir evlenme teklifi oldu. Hatta e, çok fazla bizim orada çok fazla konuşuldu. Arkamdan dedikodu yapanlar bile oldu. Çekemeyenler oldu evlenme teklifi.
Ama kıskanılacak tarzda gerçekten.
Aynen, kız, gerçekten kıskanıldı hanımlar. E, eşimi çok seviyorum. Çok güzeldi. Yine olsa bu şekilde evlenme teklifi etmesini isterim. Hatta bazen diyorum gene böyle evlenme teklifi etsene bir daha tazeleyelim diyorum.
Peki evlilik teklifinden sonra isteme sözün nasıl oldu? Ve ne kadar süre sonra oldu?
Şöyle, e, ben üniversiteye gidiyordum evlenme teklifi aldığımda. Ailem biraz karşı çıktılar hanımlar. Mesleğimi elime almadan evlenmeme kesinlikle yaklaşmadılar. Olmaz dediler. Ben it, e, inatlaştım, e, ısrar ettim. E, tam bir sene sonra yedi Ekim iki bin yirmi ikide ev, e, evlenme teklifi aldım.
beş Ekim e, iki bin yirmi üçte e, istemem oldu. Aradan iki gün sonra da söz nişan bir arada oldu.
Evde mi oldu peki, bunlar nerede oldu?
E, istemem de e, söz nişanda evde oldu hanımlar.
Yani çok güzel elbisen. Rengi
Evet.
E, bu elbiseyi istemede giydim.
gerçekten çok hoş. Ben çok beğendim.
Aile arasında oldu. Onun işte babası, annesi, abisi, ablası. Aynı
Fiyatını da öğrenme şansımız varsa.
Elbisemin fiyatını hatırlamıyorum. Çok önceden almıştım. O yüzden hatırlamıyorum. Bunu istememde de giymek istedim. Yeniden değerlendirmek istedim. En fazla bin T L falandır diye hatırlıyorum.
Yani söz ve nişanda eşini almadı elbise.
Evet hanımlar, ben kiraladım. E, istememde zaten vardı. E, söz, e, söz ve nişandakini de ben kiraladım. E, internetten
Bu kadar büyük organizasyon yapan birine bence bu olmadı gibime geliyor ya da aile yapılarınızda mı yok, adetlerinizde mi bilemedim.
e, var aslında ama ben e, çok fazla yüklenmek istemedim. Zaten uygun bir fiyattı. E, internetten kiraladım hanımlar. E, çünkü al, almaya e, bin T L
Fiyatı ne kadardır uygun dediğin, dediğiniz için?
bin T L kiralamış.
Kiralama.
kiraladım. Aynen bin T L.
Elindeki bohça mı?
Evet hanımlar, benim bohçam, gelin bohçam e, nişan günümde geldi. Çünkü eşim İstanbul'da olduğu için e, hemen git, gidecekti, dönecekti İstanbul'a. Ben de o yüzden hem o da orada olsun istedim. Bohçam da aynı gün geldi.
Organizasyonun ne kadarı tuttunuz?
E, organizasyon, arka plan, kurulum, e, fotoğraf, işte video altı bin beş yüz T L.
Nişanınızda takı takıldı mı?
Nişanımda takı takıldı. Dört tane bilezik, bir tane saat. Anne ve babam dört, beş tane Cumhuriyet altını taktılar. Bir tane küpe taktılar. Bir tane de kayınvalidem, eşim de şu kolyeyi taktı.
Bayağı, bayağı altın takılmış, bayağı takı takılmış sana.
Kınayı ne kadar süre sonra yaptınız?
Ekim'de nişanım oldu hanımlar. Ağustos ayında da e, kınam oldu. Kınamdan iki gün önce beş... Kendi doğum günümde eşime damat bohçası götürdük. Burada e, fotoğraflarını bulamadım, koyamadım. Ona biz damat bohçası götürdük. Daha sonrasında e, iki gün sonra kınam oldu. Üç kıyafet giydim, siz sormadan söyleyeyim. Bu ikinci kıyafetim, kaftanım.
Nişanından, nişanından iki gün sonra mı kınan oldu? Yanlış mı duydum?
Hayır, damat bohçasından e, iki gün sonra.
Ha, anladım.
Kıyafetini orada da
Aynen
Evet, aynı
görüyorum.
aynısı.
kıyafetimi görüyorsunuz hanımlar. After'ımda giymiştim bu kıyafetimi, saçaklı. Burada da oynuyorum, görüyorsunuz.
Ondan böyle şıkır şıkır.
Aynen.
Evet.
Kıyafetlerini e, siz kendiniz mi aldınız yoksa erkek tarafı mı aldı?
Ee, hayır, eşim kiraladı kıyafetlerimi. Ee, kıyafetlerim, kuaförüm toplam hepsi bir arada otuz iki bin T L'ydi kızlar. Ayrı ayrı bilmiyorum.
Çok olmuş.
Dış çekim, kına, kınada çift türbandı benimkisi. Düğün günü, işte gelinlik falan derken e, o, o fiyata denk geldi hanımlar. Bu da ilk çıkış elbisem.
Evet, bu da çok şık. Rengi çok güzel gerçekten.
Hepsini kiralamışsın. Bir taneyi satın almayı düşünmedin mi?
Şöyle, bu böyle elbiseler bir daha giyilmiyor.
Bak ikinciye giymişsin.
Ee, tekrardan e, a, kiraladığım yerden rica ettim. O da sağ olsun e, getirdi, verdi.
O şekilde sizlere göstermek istedim.
Yani kınanda kiraladığın elbiseyi şu an tekrar kiraladın.
Evet, aynen öyle.
Çeyreklerini sormuştum.
Çeyrek kayınvalidem elime küçük çeyrek, çeyrek koydu. Bizim orada küçük çeyrek derler. Yanıma da büyük çeyrek derler. Biraz farklı bizde altın e, algısı. E, eşime de annem e, çeyrek koydu.
Eşine de mi kına yapıldı?
Eşine de kına yakıldı yani.
Eşime de kına yakıldı. Aynen öyle.
Kayseri'de mi oldu kına?
Evet, Kayseri'de oldu. Çünkü bütün akrabalarımız, eş, dost, hem erkek tarafı hem kız tarafı Kayseri'de. Sadece eşim İstanbul'da yaşıyor. O, bur o Kayseri'ye geldi. Evet, Kayseri'de oldu. Kınayı biz yaptık hanımlar. Kız tarafı yapar kınayı.
Düğünü ne zaman yaptınız ve kim yaptı?
Düğünü erkek tarafı yaptı. Bir gün ara bıraktık biz hanımlar. Dinlenelim dedik. Ben öyle istedim. Çünkü ben oynamayı çok seviyorum.
Ee,
Bir gün de herkes kendi kapısının önünde, bahçesinde e, kendi arasında oyun oldu. Biz kendi akrabalarımla, o kendi evinin önünde akrabalarıyla oynadı, eğlendik. E, Perşembe günüydü. Kınam oldu, cuma boşluk bıraktık. Cumartesi de düğünüm oldu.
Mekanı ne kadara tutmuştunuz?
Organizasyon, dış çekimim, e, gelin arabası süslemesi, bunlar toplam e, seksen beş bin T L'ye e, mal oldu ama e, düğünüm yemekliydi. dört yüz elli kişilik.
Peki balayına gittiniz mi?
Balayına gittik. Evet, Muğla, Fethiye'ye gittik hanımlar. Villa kiraladık. Daha rahat e, dinlenebilmek için. Çünkü çok yorulduk. E, düğün süreci gerçekten bizi çok yordu. Çok güzeldi. Hemen
Ne
Ne kadara
ölümsüz
kadara mal oldu?
tuttunuz? Mal oldu.
altı gece kaldık yanlış hatırlamıyorsam. Sadece villaya kırk bin T L verdik hanımlar. Yeme içme falan onlar da bir on bin falan tutmuştur diye düşünüyorum açıkçası.
Evet, bayağı maliyetliymiş aslında o zamana bakarsan.
çok güzel görünüyorsunuz. Mutluluklar dileriz. Daim olsun inşallah.
Mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederim.
Ağzınızın tadı bozulmasın.
Amin inşallah hanımlar. Gerçekten evlilik e, bu şey zor bir süreç. Allah bütün bekarlara yardım etsin diyorum. Eşimi de çok seviyorum. Buradan ona kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum.